Mine Hanım?
Taşınıyor musunuz?
Taşınmak zorundayız ama gidecek bir yerimiz yok. Ev sahibi çıkarıyor bizi. İş yerimde hamile olduğumu biliyorlardı. Doğumdan sonra gel başla dediler. Gittim, yerime başka birini almışlar. Sarışın uzun bacaklı birini. Benden daha iyi çalışıyormuş meğer. Tamam dedim. Annemler Eskişehir'de. Onların yanına giderim dedim. Yani kollarını açıp beni beklediklerini düşünmüyordum ama torunlarına kıyamazlar diye düşündüm. Annem beni reddetti. O da haklı tabii. Nasıl anlatsın insanlara kızlarının gayrimeşru bir çocuğu olduğunu?
Ateşi var bu bebeğin.
Söylemiştim size.
Deniz, ne yaptın? Hallettin mi?
Az kaldı Seray Hanım. Kapatıyorum şimdi, galiba Macit Bey geldi.
Tamam. Macit, Macit. Göreceksin gününü Macit.
Hoş geldiniz.
Seray yok mu?
Ben de Seray Hanım'ı bekliyordum. Burada buluşacaktık.
Neredeymiş ki?
Bilmiyorum, söylemedi.
Peki.
Ha Macit Bey. Asistanınız bıraktı. Yarın sabah bunları imzanızla birlikte teslim etmesi gerekiyormuş.
Kendisi nerede?
Bekledi bekledi gitti.
Hı.
Peki Deniz, zahmet olmazsa bir viski koyar mısın bana?
Afiyet olsun Macit Bey.
Anam, anam ev çıfıt çarşısı gibi ne çok doldurmuş.
Seray Hanım bir şey mi lazım?
Ya bir duş alayım dedim belki iyi gelir diye banyoyu arıyordum.
Yalnız orası kilitli.
Niye?
Burayı depo gibi kullanıyorum. Ivır zıvır bir sürü şey işte. Seray Hanım sizin 356 tane ayakkabınız var ve eminim böyle bir ayakkabınız yok.
Seray Hanım, ben size zarar gelmesine asla izin vermem.
Masaj salonuna biri badem yağı koymuş. Onlar da bilmiyor benim alerjimin olduğunu. Sonrası da bu işte.
Ay vah canım benim bak çok üzüldüm. Çok.
Sen koydun değil mi? Sen biliyordun benim alerjimin olduğunu.
Diyorum bu bizim Gülendam ne oldu da hastanelik oldu?
O bir kaza geçirmiş galiba. Sırtına bir şey olmuş, evden çıkamıyormuş.
Ah canım benim.
Deniz, ne yaptın? Hallettin mi?
Az kaldı Seray Hanım. Şimdi halledeceğim. Macit Bey'i bekliyorum.
Macit.
Böyle geçebilirsiniz.
Eğer benim de sizin için yapabileceğim bir şey olursa...
Ben senin için bir şey yapmadım.
Macit. Macit. Macit sevgilim. Bir tanem aç gözlerini Macit. Macit. Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden oldu. Sevgilim. Sevgilim ne olur sana bir şey olmasın. Ay.
Seray Hanım.
Psikopat senin yüzünden oldu. Ne yaptın kocama? Ha? Söyle ne yaptın kocama? Ne yaptın kocama?
Seray Hanım.
Ya gidin başka yerde bağırın ya. Hayret bir şey ya. Canım. Sen ağladın mı ya?
Ay Macit sen ölmedin mi?
Pes. Vallahi pes. Bunu da söyledin ya.
Seray Hanım, siz iyi misiniz gerçekten?
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller daha daha neler. Çok kırgınım.